Merhaba. Bugün sizlerle e, Gönül Dağı dizisinin dizi müziği olan Efkar adlı parçanın solfejini paylaşacağız. Daha, daha önce e, Gönül Dağı dizisi, Gönül Dağı türküsünün solfejini paylaşmıştık. Şuradan ulaşabilirsiniz ona. Şimdi de o dizinin dizi müziğini paylaşıyoruz. Efkar'ı. Biraz uzun gibi. Başlayalım bakalım. üç bölüm galiba. Başlayalım. Es Fa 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 mi fa sol mi. Es Fa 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 mi fa sol mi. Şöyle biraz uzun alalım o zaman. Es Fa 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 mi fa sol mi mi fa mi re. Es Es Fa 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 mi fa sol mi mi fa mi re. Mi re derken mi'den sonra fa'ya bir çarpma, sonra re yapabilirsiniz. Mi re. Devam. Es re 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 do re mi do. Birleştirelim. Es fa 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 mi fa sol mi mi fa mi re. Es re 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 do re mi do. Do re do si si la. Burası ilk bölüm. Do re do si si la. Si la si bemol. Dördüncü perde ikinci tel. Do do re do si si la. Do re do si si la. Şimdi birleştirelim. İlk bölümü çalalım. Es fa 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 mi fa sol mi mi fa mi re. Es re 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 do re mi do do re do si si la. Ee, şimdi ikinci bölüme geçelim. Si si la dedik ya. Si si la Es. Si si la'dan sonra hemen es diyorum. Oradaki la si la kısmı biraz yavaş. Pardon, hızlı. Si si la es. Bu es ikinci bölümün ilk e, notası. Es. Re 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 do re mi do. Burası ikinci bölüm bu arada. Es. Es. Re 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 do re mi do. Biraz hızlı geçiyorum. Parçamız uzun ama kolay. Sadece uzun. Bu yüzden biraz hızlı geçelim. Pek fazla vaktinizi almayalım. Es. Re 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 do re mi do. Do re do si si la. Bakın hep aynı şeyler. Buraya kadar alalım. İkinci bölümün başından Es. Re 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 do re mi do do re do si si la es. Si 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 la si do la.
Buraya kadar alalım. Es, re, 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 do, re, mi, do, do, re, do, si, si, la, es, si, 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 la, si, do, la. Şimdi burada dolabımız var. Bu bölümü ilk iki kez çalıyorum. İlk kez çaldığımda birinci dolap, ikinci kez çaldığımda ikinci dolap. Şimdi ilk dolabı çalıyorum. Es, la, si, do, la, si, do, re. Birinci dolap bu. Es, la, si, do, re. Ee, Es, la, si, do, re, es, re, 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 do, re, mi, do, do, re, do, si, si, la, es, si, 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 la, si, do, la. Şimdi ikinci dolap. Es, mi, fa, sol, la, es. Pardon. Buradaki la, en sondaki la aslında ikinci, pardon, üçüncü bölümün ilk notası. Biz bu ikinci dolabı şu şekilde alalım. Es, mi, fa, sol, es, mi, fa, sol. Bunları birinci parmakta gidiyoruz. Es, mi, mi, fa, sol. Buradan ikinci bölüme başlıyorum. İkinci bölüm la ile başlıyor. Şimdi iki, pardon, üçüncü bölüme başlıyorum. Üçüncü bölüm la ile başlıyor. Şimdi ikinci bölümü çalalım. Birinci dolap, birinci çalışımda birinci dolabı, ikinci çaldığımda da ikinci dolabı. Es. Şimdi ikinci dolap es, mi, fa, sol dedik. Üçüncü bölüm la ile başlıyor. Burayı aslında mi, mi, fa, sol, la diye e, kabul edebilirsiniz. Ama bu la üçüncü dolabın ilk notası. Şimdi üçüncü bölüme geçiyorum. La, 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 sol, sol, fa, la. Bakın parmağım şurada. Üçüncü parmakla la'yı çalıyorum. La, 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 sol, la, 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 sol, sol, fa. La, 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 sol, sol, fa. Birinci parmakla la, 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 sol, sol, fa. Birinci parmakla fa'ya gidiyorum. Sonra birinci parmakla la'ya geri geleceğim. Yavaş alıyorum. Bakın birinci parmakla la'ya geliyorum. La dedik. La, la, si, la, sol. Şimdi o la, uzun la'dan sonra tekrar la yapıyorum. La, la, si, la, sol. La, si, la, sol. Burada da la'yı çalıyorum. La'nın yanındaki bemol var. İkinci, hemen la'nın hemen yanındaki bemol si burası. La, si, la. İkinci parmakla si yapıyorum. La, si, la, sol.
La Si La Sol. Tekrar alalım. La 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 sol sol fa la la si la sol. Sol'dan sonra hemen es geliyor. La si la sol es. Sol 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 fa fa mi sol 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 fa fa sol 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 fa fa mi sol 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 fa fa mi sol. Burada da yine hep hep birinci parmakla sol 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 fa fa mi sol sol la sol fa. Uzun soldan sonra sol la sol fa. Fa'dan sonra yine es. Sol la sol fa es. Fa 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 mi mi re fa. Fa sol fa fa sol fa mi mi fa sol fa mi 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 fa sol fa fa mi mi. Şimdi burası şuradan alalım. Nereden alalım? Baştan alalım. En baştan alalım yavaş bir şekilde. La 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 sol sol fa la la si la sol es sol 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 fa pardon sol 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 fa fa mi sol sol la sol fa es fa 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 mi mi re fa fa sol fa mi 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 fa sol fa fa mi mi. Buraya kadar bir daha alalım. La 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 sol sol fa la la si la sol es sol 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 fa fa mi sol sol la sol fa es fa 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 mi mi re fa fa sol fa mi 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 fa sol fa fa mi mi diyorum birinci dolabım es mi fa sol. Bu birinci dolap es diyorum, başa geçiyorum. La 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 sol sol fa la la si la sol es sol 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 fa fa mi sol sol la sol fa es fa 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 mi mi re fa fa sol fa mi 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 fa sol fa fa mi mi diyorum. İkinci dolabım es do re mi. Bu ikinci dolap. Birinci dolap neydi? Es mi fa sol. İkinci dolap es do re mi. Şimdi bu bölümü çalalım. İlk kez çaldığımda birinci dolap, ikinci kez çaldığımda ikinci dolabı çalacağım. İkinci dolaptan sonra direkt üçüncü bölüme geçeceğim.
La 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 sol sol fa la la si la sol es sol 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 fa fa mi sol sol la sol fa es fa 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 mi mi re fa fa sol fa mi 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 fa sol fa fa mi mi es mi fa sol la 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 sol sol fa la la si la sol es sol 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 fa fa mi sol sol la sol fa es fa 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 mi mi re fa fa sol fa mi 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 fa sol fa fa mi mi es do re mi fa fa. Şimdi do, es do re mi dedik. Do re mi'den sonra fa geliyor. Bu fa üçüncü bölümün ilk notası. Fa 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 mi fa pardon. Fa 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 mi fa sol mi. Bu birinci bölümle çok benziyor. O yüzden çok fazla üzerinde durmayacağım. Fa ile başlıyor üçüncü bölüm. Fa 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 mi fa sol mi mi fa mi re. Tekrar alalım. Fa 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 mi fa sol mi mi fa mi re es re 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 do re mi do do re do si si la es re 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 do re mi do do re do si si la es si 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 la si do la. Şimdi bu bölümü üç kez çalıyorum. Bakıyorum bir dakika benziyor mu? Si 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 do la şuradan. Evet, çok benziyor. Aynısı diyebilirim. Evet. Şimdi bu üçüncü bölümü üç kez çalıyorum. bir ve ikinci çaldığımda, bir ve ikinci çaldığımda en sona bu bölümün sonuna ne ekliyorum? Şunu ekliyorum. Es, do, re, mi ekliyorum. Fa diyorum. Bölümün başına geçiyorum. Es, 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 do, re, mi, fa diyorum. Fa, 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 mi, fa, sol, mi. İlk iki çaldığımda bölümün sonuna bunu ekliyorum. Es, do, re, mi ekliyorum. Fa ile de bölüme başlıyorum. Üçüncü çaldığımda da bir beş tane la. La, pardon. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Beş tane var. İlk la uzun ve son la uzun. La, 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 la. Şimdi bu son bölümü çalıyorum. İlk iki kez çaldığım bölümün sonuna Es, do, re, mi ekliyorum.
En sonunda da üçüncü kez çaldığımda da la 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 ekliyorum, bitiriyorum. Şimdi üçüncü bölümün ilk kez çalıyorum. Fa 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 mi fa sol mi mi fa mi re es re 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 do re mi do do re do si si la es re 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 do re mi do do re do si si la es si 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 la si do la es do re mi fa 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 mi fa sol mi mi fa mi re es re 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 do re mi do do re do si si la es re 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 do re mi do do re do si si la es si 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 la si do la es do re mi fa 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 mi fa sol mi mi fa mi re es re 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 do re mi do do re do si si la es re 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 do re mi do do re do si si la es si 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 la si do la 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 la. Bu şekilde. Pardon. Si la si do la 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 la. Evet, bu kadar. Ee, hep dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, türkümüz bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.